Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ticaret ağırlıklı bir video olacak. Artık yani geri para katlama işine geri dönmemiz gerekiyor. Paramızı çok yedik çünkü. Ormanda kastığım hesabımın itemlerini, işte borç aldığım itemleri paylaştım. Hasarımı vesaire paylaştım. Ve beni aşırı derecede tiksindirmiş durumda bu çar kasma işinden. Yani aşırı soğudum, böyle oyuna giresim gelmiyordu artık. O çara bakmıyorum bile yani, kendi kendine kasıyor. Tecini falan taktım. Ben bir iki gün hesaplamıştım yani, sura gibi vurur diyordum da simyalar falan olmayınca bayağı zorladı. Girişe koydum, orada kasıyor. Ya onunla çok muhatap olmayacağım şu an. Herhangi bir para da ayırmayacağım yani, balıkmış vesaire almayacağım. Tecrübe yüzlüğüyle kasabildiği kadar kassın. Kostüm falan uzatırız. Sonra buna aktaracağım zaten, lazım olacak illaki. Paramızı katlamaya çalıştık. Piyasa biraz dalgalı. Yani tam her şey satılmıyor aynı fiyata sürekli. Şimdi ben çoğu itemi aldım, satışlarımı yazdım, ne kadar kar ettiğimi falan söyledim ama şunu video başında belirtmek istiyorum. Bunu en son çekiyorum. Benim aldığım itemler şu an aynı fiyat olmayabilir. Yani ben kayıt almaya başladığımda kayıt sonuna kadar bile fiyatlar değişiyor. Hatta 2 gün içinde bile fiyatlar değişiyor. O yüzden sizden ricam bunlara çok aldanmayın. Yani kesin eminseniz alın. Ha bu çocuk böyle almış biz de alalım falan diye değil de. Çünkü bazı kesin kar ederim dediğim şeyler bile elimde kaldı. Çünkü ben bunun şeyini yaşadım yani. Birilerinde görüp aldım. Ondan sonra elimde kaldı. Sizden ricam dediğim gibi bunlara dikkat ederseniz kendinizce garanti olan şeyleri alın daha çok. Bunları belirtmek istedim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim bakalım. Depo önünde şöyle bir pazar buldum arkadaşlar. 30M'den Razador yumurtaları var. Bunları ben çekeceğim. Bunlar 35-40M'den rahat gidiyor. Şu hız taşını da alabilirim ya. Bunları ben 8'den 7'den falan satıyorum. Şunlar da alınır da 65-70'e satmak için. Şu an çok param olmadığı için almayacağım. Başka alabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Bunun da belki gideri var da kalsın şimdilik. Bunları ben pazara atarım zaten. İlk talihlimiz Pimoka geldi. Kendisi arkadaşım zaten aslında. Sevinsem mi üzülsem mi çok bilemedim ama zarar da etmiş bugün bayağı. Ona verelim şöyle kuponunu. Sonuçta kazandı. Şanstır yani. Konuşamadım ben. Hayırlı olsun da diyelim. Umarım işine yarar bakalım. Diğer arkadaş da yazdı ama o da geliyor herhalde, girmeye çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Diğer kardeşimiz de geldi. Ben nasıl becerdiysem Şu şeyini yollatalım da. Peti yollar mısın? 50 epi kaybettim bir tanesini veya posttan gelirken mi bir sorun oldu bilmiyorum da. Şimdi bir tane aldım hemen, söz verdik bir kere. Bunu da kendisine verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan tebrik ederim kendisine. Skinner kardeşimizden de şöyle bir kalkan alacağım. 3 won falan eder diye alıyorum ama bakalım ne kadar satacağız. Piyasa altı satıyormuş. Para lazımmış. Bana pim attı direkt de sağ olsun. Az önce de bir balık sandığı açtım. 2 tane açtım. 3 tane açtım daha doğrusu. Yani çöp çıktı gerisi ama birinden pet kitabı sandığı çıktı. Temizinden 65M karımız var. Teşekkür ediyorum Skinner'a da. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Venom kardeşimizle bir ticaretimiz olacak arkadaşlar. 6 tane yap bir. Şöyle 5 gün 5 saatlik bir kask. Şöyle de 5 gün 5 saatlik yine bir kobra giysisi. Benim kostümlerimin 1,5 günü kaldı. 36 saati kaldı. Sürgünde işim bitmek üzere yani. Bitmezse şunları kullanırım zaten. Hem o yüzden iyi olacak. Hem de direkt ormana geçeceğim zaten. Bu giysi hazır. Şunu da direkt rüzgara çevireceğim. Şu ikisi de gayet uygun geldi bana. 3 won 10M karşılığında bir ticaret gerçekleştireceğiz. Kendisi uygundan da bırakıyor bize. Yani 4 won'a yakın bir fiyattı normalde. Bayağı da indirim de yaptı zaten, uygun koymuştu. Şunları kullanırım. Sadece ay ışığını satacağım buradan. Gerisini kullanacağım. Teşekkür ederiz kendisine de. Hayırlı satışlar diliyorum. Kabulümüze basalım. Evet, o da kabul etti. Tekrar teşekkür ederim kendisine. Kadir kardeşim de hemşerim olur kendisi de. O yeni başladığında falan konuşuyorduk. 3-5 tavsiye falan veriyordum ben. Balıkçılığa yönlendirmiştik de o da bir altın sudak yollamış. Çarkastığımızı biliyor sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine de. Hesabımız 94 level oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yüzüğü bitmek üzere de yani benim çok canım çekti. Şu şeyleri açacağım, okeyleri açacağım. Hem bir simya falan çıkar, en azından onları satarım bu 95 olana kadar. Şimdi gece koyacağım, yarım kasar zaten. Yarın akşama da muhtemelen level aldırırız inşallah. Şu okeyleri bir açayım, belki iyi bir şeyler falan çıkartırız. Bunda zaten biraz denenecek simya var. Şu şekilde şöyle göstereyim. İki tane bunlardan deniyoruz. Yakut'ta da şöyle işlenmemişler var. Bir antika çıkma şansı var. En azından ihtimalimizi bir arttıralım. İki tane değer, üç tane değerli geldi. Güzel. İyi başlamıştın ama bozma. Bayağı kötü gidiyor. 4-5 oldu herhalde değerli. 6 oldu. Soldan hiç atmadı, tuhaf. Neyse daha iyi işimize gelir bizim de. Bir yüzük çıksaydın ya. Yarın bana lazım olacak o yüzük.
Maalesef yüzük alamadık. Şu soyluları açalım. Çöp geldi onlarda. Şunlardan başlayalım. Yontulmuş, ender yeşim, antik elmas. Güzel bir won. Boş çıktı bunlar da. İncilere bakalım. Kan kırmızı. Şu kuşakları da hemen bir atayım. Yani altyapım yok ama sadece bir 10 emiş var depoda. En azından altyapısı olur. Daha sonra bir okey falan açtığımızda daha geçti, güzel. Efektler kapalı bende ama olsun. Şu simyaları serice bir deneyeyim bakayım neler çıktı. Güzel. Yakut'tan yani muhtemelen deneriz bu kadar simyaya. Onun dışında ne gelmiş? Şurada var mı? Elmastan deneyemiyoruz. Yakut, yeşim. Basacaklarımız bunlar. Şöyle bir arındırmamıza başlayalım. Şunu bir atalım. Yandı. Başka atacak. Safir de yok. Yeşim yandı. Yandı. Bir tane geçer misin? Güzel. Şunu da direkt sallayalım. Tamam, yeşim de deneyebiliyoruz. Şunu bir tane sallayayım. Güzel. En azından yakut deneyebiliyoruz. Şunları da bir atayım. Belki bir ender daha alırız da garanti olur en azından. Garanti dediğim yani iki kere deneyebiliriz. Çok güzel. Güzel. İstediğimiz buydu. Şimdi bakalım. Bayağı da bir deniyoruz. İlkini atayım. Bu geçti. Güzel. 50 M kafadan. Yandı. Hop. 1.5 won. Çok güzelsin. Sen de geçer misin? Lütfen sen yakma. Çok güzel. 5 won aldık herhalde buradan. Çok güzel oldu. Bunun günlük simya görevlerini yaptım. Sadece ekstra bir şey yapmadım. Görev alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Tamam. Ben dün gecekini almıştım en son. Güzel. Şu simyam uzanması gerekiyor mu? Tamam, ben bir de bunu uzatayım. Ondan sonra geri götüreceğim hesabı zaten. 95 olur. Kostümlerimiz falan da şöyle göstereyim. Yani birer günü kaldı zaten. Tam ucu ucuna yetiştirmiş olacağız. Bu bıçak bize yeter. Ormanda da yeter. Çok rahat halletmiş olacağız inşallah bir sorun çıkmazsa. Dün Titimar pim atmıştı da şöyle bir ölümcül getirdim falan diye. Ben 10 rüzgarlı vardı bende bu simya çarlarında kullandığım. Onu kullanmayı planlıyordum da 10 HP absorbe var hem de 15 rüzgar bu. Dedim ben onu 1,5 gün bir ödünç alayım. Selam verdi, biraz borçlu çıktı ama yani maalesef dilene dilene topladım bu sefer rüzgarlı itemleri. Çünkü para bayağı azaldı, yani şu paraya daha ateşli set dizmem gerekiyor. Benim nasıl yapacağım bilmiyorum. O da sağ olsun kırmadı bizi. Çok teşekkür ederim kendisine de. Zaten 1-1,5 gün içinde teslim ederim kendisine de.
Son eksiğimiz de kolyemiz kalmıştı. Hirako kardeşim sağ olsun, o da tam pek girmiyordu da tam girdi. Böyle bir şey sordum. Dilene dilene tüm itemlerimizi hallettik. Çok teşekkür ederim kendisine de. Bir buçuk gün sonra geri veririm zaten kendisine. Aks kardeşimiz oyun sonu atıyormuş da şöyle bir pazar açtı. Ben buradan biraz toplayacağım işime yarayan şeylerden. Bakalım başka neyimiz var. Şuna da ileride efsun atarız belki, kalsın. Şu lazım olacak. Ne kadar kaldı? 164 kaldı. Ben bir konuşur bunu da alırım muhtemelen. Teşekkür ederiz kendisine de. Onun dışında da şöyle şeyler aldım da birkaç parça bir şeylerim var. Pazarda da var. Bunları en son pazardaki haliyle göstereceğim sizlere. Biraz parçalı olduğu için tam tek tek alamadım ve kasıyordu. En son halini göstereceğim. Kaç tane aldığımı, sattıklarımı da yazarım. Arkadaşlar hesabı ormana getirdik. Yani hasar benim beklediğimden bayağı bir az ama yani sonuçta üzerimde canavarlı bir şey yok. Full savunma dizdim, o yüzden kaynaklı birazcık. Çünkü simya olmadığı için yani yeşim almadım. Yani 2 gün kullanmak için o kadar para vermek istemedim. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle kasarım ben artık. Yani Metin'den fena X gelmiyor. İtemleri göstereyim. Şu itemi dün 2 won'a aldım. Kolye Hirako'dan almıştık zaten, onu kayda almışımdır ben. Bilezik Emre Koyuncu kardeşim sağ olsun kullanmalık verdi. Titan alacağım kendisinden de. Bunu da işte yani sordum var mı diye, bileziği varmış. Yani ben de 2 gün için almadım. Abonoz kendi efsunu abonozumuz. Kalkan aynı şekilde. Şu kaskı 50 M'e almıştım ben. Artı 1 almıştım. Artı 5 bastım bıraktım. Zehir yine aynı. Ölümcül plakayı da Titimar kardeşimizden almıştık zaten. Onun dışında neyimiz var? Kostümlerimiz var. Bunları daha önce almıştık. Sadece şu kaskı değiştirdim ve Efsun'dan rüzgar getirdim. Fiş falan aynı, kullandığımız fişler, gerisinde bir değişiklik yok şimdilik. Ben böyle bir kasayım. Yani yüze hızlıca atmaya çalışacağım bakalım elimden geldiği kadar. Satışlardan 15 won kadar bir gelir elde ettik. Reygor kardeşimizle bir ticaret yapacağız. 3 tane antika yeşim, bir tane antika grana, bir tane mitsi grana, 2 tane razodor yumurtası, bir tane de 36 ortalama dolunay. Yani 10 won küsür ediyordu, uygun kurmuştu zaten. 9 won'a bize bırakacak sağ olsun. Teşekkür ederim kendisine de. Ben bunları biraz sonra pazara atarım zaten. Arkadaşlar kasan yerdeydi biraz ama 55M'den pet kitabı sandığı aldım. 10M'den Nemere, 28M'den Razador aldım. 30M'den de Nessi aldım aynı şekilde. Şöyle çan çiçekleri buldum 8M. Ben bunları 11'den sattım. Yani diğer o toplu almıştım bir ara. Onları kayda almadım muhtemelen de. Yani tanesinden 3M bence çok güzel bir miktar. Şöyle envanterimi dolduracağım.
Zaten paramız çok yok şu anda. Ben bir boşaltıp bunların hepsini alırım. Bu şekilde en son pazarı kuracağım. Kaşmir'i inşallah atmaz bakalım. Onun üstünde göstereceğim tüm aldıklarımı. Sonra hasılatla beraber bakarız zaten. Pazarımı bu şekilde kurdum arkadaşlar. Yani surada 3-3,5 won tarzı bir para kaldı. Ya biraz elimde para tutmak istedim böyle. Risk alacağım şeyler almak istemedim. Şöyle bölümcülüm var. Yansıtmalı güzel bölümcül. Taşları kötü sadece. 3 won'a bunu kurdum. Şöyle dandik bir şey var. 33'e bunu kurdum. Yumurtalar dediğim gibi 40 eme şunları. 27 Nemere'yi kurdum. Küreler öyle koyuyorum. Şu şekilde bir dolunay var. 4 won'a bunu kurdum. Çan çiçeklerinin hepsini 11'e kurdum. Mamalar 3.3'ten. Şöyle bir fişim var benim. 2.5 won'a da bunu kurdum. Pet kitabı sandığı 63'e de bunu kurdum. Onun dışında şöyle de bir kostüm var. Ben bunu bayağı ucuz almıştım. 86'ya da bunu kurdum. Şöyle de bir sürgünden düşen 30 ortalama havalı çeliğimiz var. Bir won'a da bunu kurdum. Bir ara satmıştım ama 2 gündür falan satılmıyor. Çan çiçekleri mesela kar getirmiyor gibi gözükebilir ama bakın şöyle 3, 5, 7, 10, 15, 17 tane sanırım çan çiçeği var yanlış saymadıysam. Tanesinden 3M gelse 50M para yapıyor. Havadan yani direkt orada bulabilirsiniz zaten, uygun çiçek satan illaki düşüyor. Fiyatlar bu şekilde. Yani atacaktır diye düşünüyorum ama ben birkaç sefer daha kurarım. Satış yaptıktan sonraki halinde gösteririm size. Bugün balık eventi vardı arkadaşlar. Ben genelde katılmam bu balıktır, ay ışığıdır falan. Yani çok sıkılıyorum ama maalesef parasızlık neler neler yaptırıyor insana. 27 açım sandık biriktirdim. Yani birkaç dakika yaptım. 40 dakika falan yaptım. Onları bir açalım bakalım. Yani parmaklarım falan ağrıdı artık. Saldım ben de. Hem zevk olsun şöyle bir açma zevki için. Baştan bir başlayalım. Kuşak güzel. Delici kritik kötü ruh. Satılıyor mu bilmiyorum ama. Ya şunları verme ama işte. Yani bir tane küçük geldi. Hepsi orta geldi gerisinin de. Maymun yumurtası da vermezsin ya. O demirci çok güzel. Bir bonumuz cepte. Zaten bunları ben satsam 27 açımdan fazla 81 M eder. Bir tane biz demircimizi aldık. Kafadan 20 M'imiz var. Kritik deliciler de arttırma. Bu da çok güzel. Kutsama küresi. Bir bakalım şöyle karışık birazcık ama bir emiş kuşak olsun. 9 tane delicimiz var. 9 tane kritik var. 60 tane kuşağımız var. Güzel bence ya. Zaten demirci kafadan çıkardı parasını. Fazlasıyla 20 M kar ettirdi. İyi, en azından bir won kazanmış olduk böylece.
Pazar çarını oyundan atmıştı arkadaşlar. Bayağı bir açık kaldı zaten de. Ben de o sırada bir göstereyim dedim. Satışlar şöyle, yumurtaların hepsi gitmiş. Çiçekler duruyor. Kostüm silah fişleri de duruyor. Şu dolunayımız da duruyor. Simyalar, onlara bakmadım. Yeşimler duruyor. Bu duruyor. Bir de mitsimiz vardı, o da duruyor. İyi, daha satılacak bayağı şey var. Benim ormandaki çarın şeyi bitecek. Silah fişi bitecek. Bunu orada kullanırım muhtemelen. Satamıyorum da zaten. Bunu ben aldım gider diye ama bunu şuraya vereceğim. Onu aktarırım gece. O da yavaş yavaş kasılıyor bakalım. Satışlar bu şekilde yani 7 won neredeyse güzel bir satış. Yani yumurtalar fena kar ettirmiyor. Yani tanesinden 8-9 M kar ediyorum. Bence bayağı güzel bir oran ve çok az bir parayla ediyorsunuz bunu. Siz de değerlendirebilirsiniz. Ben bu parayla şeye aktaracağım, Sura'ya aktaracağım. Biraz daha item toplayacağım. Ondan sonra gece açar mıyım veya sabah satıştan sonra mı açarım bilmiyorum. Çok bir şey alırsam kesin açarım ama bir iki parça için ekstra göstermeye gerek yok. Bir bakalım, ben biraz daha bir şeyler toplayayım. Parayı aktardık arkadaşlar. 10 won'a yakın bir para var şu şekilde. Demirciyi de satarım hatta. 11 won'a yakın bir şey olur. Ben gene şöyle yumurtalar buldum uygun fiyata. Yani 8-10 M arası üstüne ekleyip koyuyorum. Şu pet kitabı sandıklarını da çıkacağım. Bunlar da en kötü 60'tan gider yani. Bekletir belki ama en kötü 60'tan gidiyor. Şunlarla pek bir işimiz yok. Şimdilik bu kadarını aldım. Bir parayı bitirmeye çalışacağım bakalım gece boyunca. Ondan sonra pazarı kurur gösteririm zaten. Arkadaşlar hızlı çekmem gerekti de kalabalık yerdeydi biraz. 20 M'den fasulye kurdu şöyle önüme pazar. 10 M'den nemere, 15 M'den de bunları aldım. Haberiniz olsun, bunları da bir göstereyim dedim. Pazarı açacağım zaten. Böyle aynı itemden çok almak istemiyorum ama 4 tane de yani bunu kaçıramam herhalde. Şöyle 55 M'den pet kitabı sandıkları. Ya 65'ten de gider de ben gece bir tek 65'e kuruyorum. 63'ten falan her türlü gidiyor. O yüzden gene de bir 8-10 M kar bırakır buradan bize. Bayağı bir bekledikten sonra pazarda biraz satış olmuş arkadaşlar. Kan taşlarından bir iki tane gitmiş. Yumurtalardan sadece bir tane razador kalmış. Çiçekleri çok kuramamıştım kaşmir kuramadığım için. Pet kitabı sandıklarımız da gitmiş. 63'ten gitti herhalde sanırım onlar. Yani simyalar bayağı düştü. Biraz simyaya girmemek lazım. Şu mitsim falan duruyor. Yani şurada zaten daha 6-6,5 won'dan daha fazla simyalık item var. Onun dışında buradan bir won çıkar mı? Gerçi çan çiçekleri falan var. Yani bir iki won'dan fazla da burada satılacak şeyimiz var. Yani yine de 12 won neredeyse para oldu. Şurada da daha biraz para var. Ben bunları şuraya bir aktaracağım. Bu bölümü burada kapatalım 12 won gibi bir parayla. Ben zaten sattığım şeylerin hepsini yazmışımdır alırken veya pazarı kurduğum zaman.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video belki biraz kısa olmuş olabilir. Şu an tam kestiremiyorum ama diğer hesapla uğraştığım için, kastığım hesapla ben gerçekten 2-3 günde bu kadar yetiştirebildim. Bir de satışlar da yavaşladı Marmara'da. Yani kalabalık artıyor ama piyasa altıcılar doluştu iyice. Tabii biz de piyasa altı alıyoruz ama yani bakalım bu bölümlük böyle olsun. Diğer bölümlerde devam ederiz zaten paramızı katlamaya. Şu anlık pek bir şey almayı düşünmüyorum. Sadece Emre'den bir titan alacağım. Onda da bir 20 won'u aşmam lazım yani onu rahat almam için. Bakalım artık. Tekrar teşekkür ederim hepinize. İyi günler.